Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar demiş ki eğitimin amacı Allah korkusu ve kuldan utanmadır. Bunları vermezsen ateistle uğraşırsın, LGBT ile uğraşırsın. Devlet ve millet olarak bunu yapmamız lazım. Ama her şeyi de devletten beklemeyin. Yani bir Genelkurmay Başkanı'nın böyle konuştuğu ilk defa görülüyor. Bilmiyorum namaz kılıyor mu kılmıyor mu ama yani namaz kılan bir insan konuşmasına benziyor. Güzel sözde bir yanlışlık yok. Eğitimin amacı Allah korkusu ve kuldan utanmadır. Yani biz öyle bir eğitim verelim ki Allah'tan korksunlar, kuldan da utansınlar. Tamam, başım gözüm üzerine. Hakikaten de olması gereken budur. Peki nasıl bir eğitim verdiniz? Doğrusu bu da. Siz ne yaptınız? 22 yıldır iktidardasınız. Siz 22 sene evvel iktidara geldiğinizde yeni doğan çocuklar şimdi askerliğini bitirmiş, delikanlı ya da üniversiteyi bitirmiş gençler. Bu nesil tamamen sizin eseriniz yani. Yani 22 yaşında şu andaki gençler siz iktidara geldiğinizde daha yeni doğmuştu. Hatta onlardan evvel ki 5 seneyi de buna dahil edebilirsiniz. 6-7 seneyi de buna dahil edebilirsiniz. Şu anda yaşı 30 olanlar da o zaman okula yeni başlamışlardı. Yani 30 sene önce doğanlar 22 sene evvel, 23 sene evvel okula başladılar. O yani son 30 yıllık nesil aslında bunların eseri oluyor dolayısıyla. Daha ne olacak ya? Daha ne olacak? 30 yıllık nesil sizin elinizdeydi. Ortaya çıkan ürün işte kaliteli bir ürün değil. Allah korkusu da vermediniz, kuldan utanmayı da vermediniz. Sözünüz doğru, olması gereken bu. Ama yaptığınız çok farklı. Eğitimin amacı evet bu olmalı ama öyle bir şey görmüyoruz. Demek ki başarısızsınız. Velhasıl sözler güzel de icraat yok ortada. İsrail'e lafı söylerler ama İsrail'e ticarete devam. Eğitimin amacı Allah korkusu vermektir derler ama öyle bir şey görmüyoruz. Bugün okullarda Allah korkusundan çok Mustafa Kemal sevgisi veriliyor.
Ama eğitimin amacı Allah korkusu vermek diyorsunuz. Şimdi hangisine inanacağız yani? En çok verdiğiniz şey Allah korkusu değil, kuldan da utanma değil. Ne Allah'tan korkuyorlar ne kuldan utanıyorlar. Memleketi yiyip bitirdiler. Verilen şey Kemalizmdir. Laik bir eğitimdir. Madem ki Allah'tan korkudur eğitimin amacı, o zaman laiklik neci oluyor? Laiklik, Allah korkusu vermeye kalktığın zaman laikler ayağa kalkıyor. Diyor ki laikliğe aykırı. Allah korkusu devlet veremez, işte herkes kendisi Allah korkusu varsa var, yoksa yok. Devlet bu işlere giremez, laikliğe aykırıdır, laik devlet Allah korkusu veremez. İslami eğitim de veremez diyorlar. O zaman sizin bu laikliği kaldırmanız lazım. Bakın laikler böyle söylüyorlar. Allah korkusu veremezsiniz. Siz laik devletmiş, Allah korkusu veremezmişsiniz. O zaman Allah korkusu vermek istiyorsanız laikliği kaldıracaksınız. Çünkü bak laikler diyor ki Allah korkusu vermek laikliğe aykırıdır. Ya laikliği kaldıracaksınız, laikleri susturacaksınız ya da laiklik devam ederse Allah korkusu veremezsiniz. Yani konuşuyorlar ama hem icraat yok, hem de o lafın gereği nedir, nerelere kadar gider onları düşünmüyorlar.